C H P'li Özgür Özel'den İYİ Partili Adnan Beker'e sert sözler. Geçtiğimiz günlerde televizyon programına katılan İYİ Parti Ankara Milletvekili Adnan Beker'in sözlerine C H P'li Özgür Özel'den sert tepki geldi. İYİ Parti Ankara Milletvekili Adnan Beker, katıldığı bir televizyon programında gündemi sarsan ifadeler kullandı. Altılı Masa'nın seçim yenilgisine vurgu yapan Beker, Altılı Masa seçimi kazanmış olsaydı biz daha bakanlıkları oluşturamazmışız. Allah memleketi korumuş, dedi. Bu sözlere tepki gösteren C H P Grup Başkanı Özgür Özel ise, bir şey söylersem kalbini kırarım. Sanki bir kahve köşesinde asker arkadaşlarıyla değerlendirme yapıyor. Benim anlayışımda muhalefete muhalefet yapmak yok ifadelerini kullandı. İYİ Parti Ankara Milletvekili Adnan Beker katıldığı bir televizyon programında dikkat çeken ifadeler kullandı. Kılıçdaroğlu'nun altılı masa dışındaki Ümit Özdağ ile bazı bakanlıklar üzerinden anlaşmasına değinen Beker, şunları söyledi. Bizim bilmediğimiz Allah bilir ne protokoller vardır, biz bilmiyoruz, belki bunlar da yarın çıkacak. H D P ile protokol var mı bilmem. Muhalefet vatandaşın sıkıntılarını dinleyeceğine ülkeyi ikiye bölmüşüz. Bunlar ortaya çıktıktan sonra diyelim ki altılı masa seçimi kazandı. Ya biz daha bakanları oluşturamazmışız. Biz daha atamalar yapamazmışız, Allah memleketi korumuş dedi. Sabah saatlerinde bir canlı yayına katılan C H P Grup Başkanı Özgür Özel'e, Beker'in açıklamaları soruldu. Özel ise şunları söyledi. Adnan Bey'in ifadelerini vatandaşlarımız değerlendirir. Bir şey söylersem kalbini kırarım. Benim anlayışımda muhalefete muhalefet yapmak yok. İşimiz iktidara muhalefet etmek. C H P'de İYİ Parti de kendi öz eleştirisini yapmalı. Şimdi ona öyle ifadeler kullanılır ki vatandaşın karşısında birlikte oy istemiş insanlara yakışmaz. Sistemin getirdiği bir çarpıklık var, bizim de doğru yapmadığımız bir okuma var, partilerin birbirine nezaketi hallaç pamuğu gibi atılmış durumda. Bunu düzeltmek lazım dedi. Özgür Özel, C H P'nin Erdoğan tarzında mücadele edecek birine ihtiyacı yok. C H P Grup Başkanı Özgür Özel, C H P'nin Tayyip Erdoğan tarzında mücadele edecek birine ihtiyacının olmadığını söyledi. Halk T V'de İsmail Küçükkaya'nın sunduğu Yeni Bir Sabah programına katılan Özel, C H P'yi en iyi yönetilen kurum yapmayı düşünüyorum dedi. Özel, ayrıca şunları da dedi. yirmi sekiz Mayıs'tan sonra bir yönetim krizi içerisindeyiz. O noktada insanlar bize samimi bir özeleştiri ve bir daha mağlubiyet yaşanmamasına dair sorumluluğu almamızı bekliyorlardı. Hiçbir şey olmamış gibi davrandıkça insanlar bize olan inançlarını sorgulamaya, kızmaya ve daha kötü bir noktaya gelmeye başladı. Dünyanın bütün diktatörlükleri bu umutsuzluktan besleniyor. Tayyip Erdoğan'ın çok işine geliyor, bizim kapımızdan çıkıp karanlıkta kaybolup gidenler. Seninkiler küsüp giderse bunun kazananı Tayyip Erdoğan olacak. Bir kahramana, sosyal demokrat bir partinin kurtarıcıya, Recep Tayyip Erdoğan'dan daha çok bağırabilene, daha çok hakaret edebilen birine, onun tarzında mücadele edecek birine ihtiyacı yok.
C H P'nin esas gücü kadrolarının dinamizmi olan bir liderlik anlayışına ihtiyacı var, C H P'nin iyi yönetilen bir parti olmaya ihtiyacı var, eğer bir dönem üstlenirsem, C H P'yi en iyi yönetilen kurum yapmayı düşünüyorum.